çok teşekkür ederim. Aklımıza üçüncü bu merasimine göre. Aslında e, biz hocalar dedikler pekça e, 92. yılında maruşu bakımından yok. Biz yüzünden artık Azerbaycan'ın pek bu doğru etmemiz. Yani, yani, her gün bu Güney Azerbaycan'ın birçok yerlerinde, yeniden Kafkas'ta kuradılar. Birçok katliamlar ve soykırımları biz duyurdu. Biz madenlerimizden bizden de ancak tarih zaman benzen e, değişir, kuruluşlar değişir, Sovyetler önünde biz onlara yasak ettiler. Bakmayarak e, bizim madenlerimiz bunu bize söylüyorlar. Ermeni Müslüman havası evet, diye. Bunu Ermeniler uygulamışlar. Yani Türk Ermeni yok, Ermeni Müslüman. Lakin e, e, zaman ele geldi ki o fırsat bir değerlerle düşerinde Ermeniler bu katlarını töreftiler. Değil misiniz? <laughs> bu yapımda, değil mi? Bunu çöçüldü ben size size Bu yakında Emir Usul Fenerisi'nde konuşmaya ortaya gidiyorlar. ermanı başbakanı başındanı bilersen faaliyet haline getirmesini diyimiz. Eee Sovyetler Birliği'nin o büyük dramını unutmamak, Ermenilerin eee bu varız da bu tutulduğu ideolojide Türk Ermenistan ideolojisi. Şu günümüzden devlet kurmak. Bu bakımdan zaman ellerine fırsat düşen kimi münasız insanları, sağdanların cezaları katlediler. Bu çağınlarda biz bu savaşlar üzerinden kendilerimiz çıkarбыз biz elde çıktık. Silah götürdük evvela irtibatlarıyla. Kapının önünde anam karşılıklı bir elinde bardaklı suylu. Eğer çocuğa, kadına, yaşlı insanlara silah kazıyorsanız hakkınız sağlayacaklar. Altyazı var. Bizim düşüncemizde günahsız insana, çocuğa karşı silah yoktu. Biz bunu gördük, bazağıda gördük. Ve Ermeniler olarak Cumhurbaşkanı Sarkisyan söyledi ki, e, kuşlar ile düşünürler, biz senin insanları el Ancak biz bu sürü gibi dağıttık. Bunu ödülü ve diğer Cumhurbaşkanları e, Cumhurbaşkanı ve diğer Ermeni ideologları yazılarını yazdılar. 10 yaşında uşağın kanı atılan onlar nezat aldı falan. O bugün başbakan diyor ki, e, bunu azarlar kıradık. Bu bir absürt fikirdir. Ermeni sayesinde bulamazsınız. Bilirsiniz, biz, biz dedik barıştan yanayız. Ancak barış olmazsa her şey e, kayıtmalı diyorlar. İnsanlar yurda yuvasına dönmeli diyor. O insanların yarasının sarılmalı için az da olsa tabii ki palası ölmüş bir insana yarası sarılmıyor. O da bir yere girecek. Ancak korkaklar kayıtsa az da olsa işte 28 yıl bir savaştan gelir. Sakın sinara sayesinde Allah'a bütün seviyelerde Türkiye'nin e, ışıkları bu həm də çavuşoğlu qızın o ən böyük çatlaqlardan birini özündə göstərən bir sənədə. Nərazı olsun. Öküz şəkli əkilmişdi türkçə şövrəyə. Onda buna baxmayaraq minə qədər bu müstəsqil insanlar öz hüquqlarını alır, qitə standartlarında son dövrlər çörək tapandan çatlaq qurumları üçün Bu dünyanın ən böyük şəhərlərindən biri olan İstanbulda bu gün bizim çəçməzin çıxmasının özünə bir anlamı var. Həqiqətən də bu çəçməz sadəmlədir. Bizim qabul etdiyimiz dəyərlər belə xəttə çatmasına görə də minnətdarıq. Bu tam e, bir döyüşdür. Çin böyük bir fəlsəfəsi var. Döyüşün başı üstündə bir damla su düşürsə qalanlıq orada böyük bir ola ça bilər. Biz bu savaşdan dönməyəcəyik, çünki haqqımızın tərəfdarıyıq. Bizim qərarımız yoldaşlarımızdır. Da Qədərlərimiz, obalarımız min illər boyunca yəsamışlar. Son 200 yılda 150 derman orada çözülmüş ya. Bu bilasınız bu tarifi. Bu yani böyle ayak e, üstü bir soğukta sizin zamanınızı almak istemiyorum. Ancak e, bu bahsede çok yazılar yazılıp çok dinledim. Ve dinleyecek de bundan sonra hak yerini bulana kadar bir sonuna kadar verin. Sağ olun, teşekkür edin. Ee, bir daha hepinize hoş geldin diyorum. Sağ olun. Varak.